Artık Avrupa'da daha başarılı olmak isteyen İstanbul kulüpleri birleşiyor ve Süper Lig'i terk edip Premier Lig'e gidiyor. Böyle bir senaryoda ne olurdu? Bugün bu videoda buna bakıyoruz. Sizce arkadaşlar bu böyle bir senaryo yaşansa nasıl olurdu? Video yorumlarda belirtelim. Bugünkü şu videonun amacı e, kesinlikle şu. Bu takım böyle bir takım olursa e, ve Premier Lig'de ne iş yapar? Ondan sonra e, Şampiyonlar Ligi'nde ne iş yapar? Bunu burada test etmeye geldik. Arkadaşlar yani şu Southampton'daki oyuncuların hepsini serbest bıraktım. Öyle gelen çer çöpleri falan. Neyse arkadaşlar bu kadronun son hali falan bu. Ben en iyisi Ocak ayına hemen geçeyim. Arkadaşlar ben Ocak ayı yerine direkt sezon sonuna geçmeyi düşünüyorum. Yani Ocak ayına geçip sezon sonuna geçelim. Eğer çok başarılı olamazsak birkaç sezon daha simüle ederiz. Yani öyle düşünüyorum. Bence en iyisi direkt şöyle Haziran ayına simülemizi ediyorum. Geldim, Haziran ayındayız arkadaşlar. Şuradan şöyle lig durumuna bakalım. sekizinciyiz. Gayet güzel bir durum gibi düşünüyorum. Konferansa mı gidiyoruz? Avrupa Ligi'ne mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz belli değil ya. Bu durum ne Süper Lig takımı? Kendinize gel. altmış bir puanla ya. Trabzon'a selam mı gönderiyorsunuz oğlum? Orada Emre Sefer kupasını kazanaydık bari. Baksana neredeyiz biz ya? Nerede elendik ya? Bu ne oğlum? Neredeyiz oğlum biz? Yok muyuz? Tamamdır hadi yokuz diyelim. Karabağ kupasından da mı yokuz? Bu ne ya? Kardeşim niye hiçbir yerde yokuz? Bu ne biçim durum oğlum böyle? Final. UEFA Süper Kupası falan. Hadi bunu boş ver. Şampiyonlar Ligi finaline bak la. Barcelona Real Madrid. Yarı finaller. Çeyrek. Son on altı. Playoff. Playoff'ta mıyız? Lig. Kaçıncı olduk arkadaşlar ya? Nasıl? Yok muyuz? Nasıl yokuz oğlum? Ya Şampiyonlar Ligi'ne nasıl yokuz? Ben bunu kendime onaylattım ama yani. Vallahi ben Şampiyonlar Ligi'ne kaybetmişim kendimi. Niye böyle oldu ki? Ya Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye okeylemiştim. Niye böyle oldu? Neyse arkadaşlar. Osimhen on dokuz gol atmış. Ligde gene güzel işler yapmış. Asist kralıyız. Gol yenmeyen maç burada dokuz. Yani golde de asistte de varız ama bu ligdeki bu durum çok kötü arkadaşlar. Ee, demek ki Süper Lig karması gelseydi arkadaşlar böyle olurdu demek ki. Baksanıza yani durumlar vahim. Talisca'nın reyting düşmüş. Talisca koyak.
Diğerleri reyting yükselmiş ama Tadic falan düşmüş. Sol kanata ne oldu ya? Kostic gitti doğru. Snipe Max koyalım. Kadronun da yani son durumu bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ben takımı Şampiyonlar Ligi'ne koymayı unuttuğum için tekrardan bir şey yapacağım. Ee, yani tekrardan başlatacağım Şampiyonlar Ligi'ne bakmak için. Bir sezon daha simüle edeceğiz. Bakalım orada başarılarımız nasıl olur. Belki de farklı başarılarımız olur. Ama ben gene Şampiyonlar Ligi'ne odaklanacağım. Abi Şampiyonlar Ligi'ne ben nasıl şey yapamadım ya? Hayır o kadar da seçtim yani. Torbaları düzenledim. Niye böyle oldu anlamadım yani arkadaşlar. Yani neyse yani. Dediğim gibi. Bakalım arkadaşlar biz şeye. Arkadaşlar Southampton'la sezon sonuna geldik. Gene durumlar kötü olarak duruyor bu seferde bile. Bakın bu sefer de ligde on birinci olmuşuz arkadaşlar. Tekrardan bir simüle yaptım sıfırdan. Bu sefer ligde on birinci olmuşuz. olmuşuz. Kaç puan? elli puan. Geçen de altmış bir puan yapmıştık. altmış bir puan ne yapıyor burada? altmış bir puan burada şey yapıyor. Yedincilik yapıyor. İyi gene. Ama ben Şampiyonlar Ligi durumunu merak ediyorum. Geçen sene çünkü Şampiyonlar Ligi'ni ben kafada tutmuşum, unutmuşum. Şuradan e, hemen bakalım Şampiyonlar Ligi'ne. Finale bak. Sporting ve Sporting kupayı kazanmış. Paris'ten. Yarı finalde yokuz. Çeyrekte yokuz. Playoff'taysak bile başarıdır bence arkadaşlar yani. Playoff'ta mıyız? Gene göremedim arkadaşlar. Playoff'tayız. Evet. Benfica elemiş bizi. Benfica kim elemiş? Benfica şeyi de elemiş. Inter'i de. Çeyrek. Çeyrek finale kadar gelmiş bizi eleyen Benfica. Playoff'a gelmişiz gene iyi. Ligde yirminciyiz arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde. Yani arkadaşlar üç büyüklerin karması Avrupa'da öyle çok da başarılı olmuyor, ben onu söyleyeyim. üç büyüklerden karma bir kadro kurduk da böyle Avrupa'da çok başarılı olmuyor arkadaşlar gene gördüğünüz üzere. Ben Avrupa'da büyük başarılar görürüz diye düşünmüştüm. Osimhen falan seksen sekiz olmuş maksimum. Ne oldu ya, birileri mi kesti? seksen dokuz olması lazımdı. Bu yedeklerin hali falan şeyler ne ya? Böyle arkadaşlar vallahi durum. Hadi şöyle gol krallıklarına falan bakalım. Şöyle yani bir istatistiklere bakalım. Kadro merkezi. İstatistikler. Şöyle yapalım. Morata oynamış burada. Osimhen niye oynamadı ya? Bu nasıl iş arkadaşlar? Sonra neden başarısız? Başarısız olursun tabii böyle. Osimhen beş maçta oynamış sadece. Morata'ya bak. Tüm maçlarda o oynamış. Bu ne arkadaşlar ya? Bu durumda tabii yani başarı alamazsın ki. Durumda başarı alamamak çok normal arkadaşlar.
Ama yani ben gene yani şunu söyleyeyim. Bu üç büyüklerden oluşan karma takım başarılı olmadı arkadaşlar. Ben başarılı olacaklarını düşünüyordum. En azından Şampiyonlar Ligi'nde bir çeyrek final. Çünkü kadro gayet gerçekten çok güzel bir kadro gene. Yani e, ligde bile yarışabilir. Ligde on birinci olmuş arkadaşlar. Rebuild burada biter. Videomuz burada biter. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.